Era Bodrum Yelken Kulübü çatısında düzenlenen yirmi sekizinci Bodrum Cup Uluslararası Deniz Festivali ve Regatta'da ilk gün yarışları Bodrum ve Gümüşlük arası Bodrum Belediyesi İz Bırakanlar etabıyla başladı. The Bodrum Cup'a bugüne kadar gönülden destek vermiş ve hizmet etmiş Ömer Aras, Uğur Boran, Mehmet Oğuz, Ali Can Acar ve Erdoğan Yavaş anısına düzenlenen Bodrum Belediyesi İz Bırakanlar etabı öncesi Karaada açıklarında denize çelenk bırakıldı. Çelenk sunma törenine Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Bodrum Liman Başkanı Atilla Bey ve Bodrum The Cup Organizasyon Komitesi Başkanı Süleyman Uysal katıldı. Başkan Kocadon tören sırasında yaptığı konuşmada yelken yarışlarımızı yirmi sekizinci defa başlattık. Gerçekten de bu Bodrum'un onuru, gururu olan bir yarışma. Bu aynı zamanda Bodrum guletlerinin Ege'de ve Akdeniz'de ne kadar güzel olduklarını göstermek ve özellikle gelecek nesillerimizin yelken sporuna olan ilgilerini arttırmak ve teşvik etmek amacıyla yapılan bir festival bu. Bunların geri yansımasını yapılan bütün yelken yarışlarında Bodrum'a gelen madalyalardan görüyoruz. Onun için de desteklemeye devam edeceğiz. Ama en büyük güzelliği birlik, beraberliği ve kardeşliği hem güzel ülkeme hem de komşu ülkelere götürmesidir dedi. The Bodrum Cup Onursal Başkanı ve Era Yelken Kulübü Yöneticisi Erman Aras, Era Yelken Kulübü'nün ev sahipliğinde yapılan The Bodrum Cup Uluslararası Deniz Festivali ve Regatta'ya bu sene rekor bir katılım var. Gururluyuz, mutluyuz. yirmi sekizinci yılda Bodrum'da Türkiye'ye yakışan bir organizasyon oldu. Katılım muhteşem. Özellikle organizasyon komitesini gençleştirdikten sonra sosyal medyada da çok iyi duruma geldik. Özellikle yatlarımızın güzel görüntülerini tüm dünyaya göstererek Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğunu ve bu güzel ülkede güzel şeylerin olduğunu yansıtabilmek için Bodrum Cup çok güzel bir mecra. Türkiye'nin bugünlere ihtiyacı var. The Bodrum Cup genel olarak charter teknelerinin yolcusuyla birlikte yapılan bir organizasyon. Bu özelliği zaten bizi dünyada bir numaraya taşıyor ve Akdeniz'in en büyük deniz organizasyonu olma yolunda ilerliyoruz şeklinde konuştu.
E, bu yıl çok gururluyuz, mutluyuz. E, çünkü gerçekten yirmi sekizinci yılda Bodrum'a yakışır, Türkiye'ye yakışır bir organizasyon oldu. Katılım muhteşem. E, Özellikle e, organizasyon komitesini gençlen, gençleştirdikten sonra e, sosyal medyada e, çok iyiyiz. E, bu güzel görüntüleri, özellikle yatlarımızın güzel görüntülerini Türkiye'nin bugünlerde ihtiyacı var. Çünkü tüm dünyaya Türkiye'de güzel şeyler de oluyor. Türkiye çok güzel bir ülke olduğunu yansıtabileceğimiz
Huzurun, keyfin.
Bodrum Cup çok güzel bir mecra. Ee, onun için buradaki başta bütün e, sosyal medyada e, ilgi duyan bütün arkadaşlar, basın mensuplarımız bu güzel görüntüleri eğer dünyaya mesaj olarak verebilirsek, Türkiye'nin denizlerinin hala ne kadar güvenli olduğunu, mavi yolculuklar yapılmak için ne kadar ideal olduğunu e, gösterebilirsek sektörlerimizin de devamını sağlayacağız.